Öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Beşler, Tuz Pazarı'nda esnaflık yapıyorum.
Şu anda şeker fiyatlarının durumu nedir? Bayram yaklaşıyor malum.
Şu anda şeker fiyatları yüzde elli zamlı yani. Ee, geçen sene zaten bayram yoktu. Ondan önceki sene otuz otuz beş liraydı kentin kilosu. Şu anda elli lira kilosu. Ama e, yani pahalı, insanlara pahalı geliyor. Yani ne yapacağız? Sattığımız kadar <laughs> yapacak bir şey yok.
Talep var mı peki şimdiden?
Talep yani var ama insanlarda para yok. on liralık istiyor, yirmi liralık istiyor, otuz liralık istiyor, iki yüz elli gram istiyor. Yani zor ya, yani insanların hali de zor yani. Biz de esnafız, biz de para kazanamıyoruz doğru düzgün. Ya Allah hayırlısını versin, ne diyelim.
Şu anda tam olarak fiyatı ne kadar?
elli lira şu anda kentin.
elli T L.
Evet, kilosu elli T L.
Benim ismim Abdullah, Tuz Pazar esnafı. Ee, şeker fiyatlar e, geçen sene otuz otuz beş otuz beş lira arasında satıyoruz. Bu sene yüzde elli, yüzde altmış zam geldi. Şu an fiyatlar bakıyorsunuz e, elli lira, altmış lira, yetmiş lira satıyoruz. E, talep olarak e, yani aşağı yukarı normal satılıyor. Yani ne düştü ne yükseldi, normal satılıyor.
Öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, benim ismim Selçuk. Ee, işte on yıldır bu firmada çalışıyorum. Ee, her geçen sene işlerimiz daha iyiye gidiyor. Hani şeker piyasasının e, ekonomik sıkıntıya göre piyasa yine iyi, hareketli. Şeker fiyatlarında çok büyük bir yükselme yok ama tabii ki mutlaka her şey herkesi etkiliyor ama yani çok büyük bir yükselme yok.
Şu anda fiyatlar nedir?
Fiyatlar geçen sene otuz beş kırk liraydı, bu sene elli lira. Yani çikolatalar geçen sene altmış yetmiş liraydı, bu sene seksen lira.
Hı hı.
Yine talep var şu anda.
Talep var mı?
Hani nasıl olsa nasıl olsa şeker bayramı. Talep mutlaka var.
Bayram yaklaşıyor.
Yani memnunuz mutlaka. Herkesi bekliyoruz inşallah.